Kont Leo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam dizi tekrar bölümüyle ekranlara geldi. Dizinin yeni bölümü önümüzdeki pazartesi yayınlanacaktır. Dizinin 57. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Fragman analizine geçmeden önce yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Fragmandan görüldüğü gibi Kont Leon'un sonu. Kont Leon'un diziye 57. bölümde veda edeceğini videolarımda da söylemiştim. Kavurt Bey 57. bölümde ifşa oluyor arkadaşlar. Son olarak sizler için çok güzel kamera arkası görüntüler derledim. Umarım beğenirsiniz. Dizi 60. bölüm sezon finali olacaktır. Sezon finaline çok az kaldı. Videolarımı sona kadar izleyip kanalıma arkadaş gruplarınızla paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.